Mustafa Hoca yanıma gelsene.
Efendim?
Apo gel. Çetin bizi alırsın ring arasında.
Mustafa Hoca, Beytullah Solak mı?
Gel.
Ters mi?
Çetin el kaldır.
Beytullah boks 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 boksa gir. Gir boksa. Gir.
Biliyorsun.
Budur. Boksa gir.
Sevgili izleyiciler, ringde yine Trabzonlu bir sporcumuz var.
Gir boksa.
Avrupa Kickboks Şampiyonası yanında Mustafa Durmuşoğlu var. Mustafa Hoca, sporcuyla ilgili bilgi alalım senden. Bugün ilk maçı herhalde onun.
Bugün ilk maçı, dün yaptığı maçı muhakkak geçti. Beytullah ters sporcumuz.
Beytullah boksa gir. Boksa gir. Gir boksa.
Rakibinden biraz daha kısa boylu görünüyor. Dezavantaj gözükse bile avantaj çevireceğiz inşallah.
Budur gir.
İlerleyen roundlarda istediğimiz puan alacağız. Beytullah kararlı ve azimli şu anda. 63 kilo bizim dünya şampiyonu olan Fikri Arıza'nın yerine şu anda oynuyor. Fikri abisinin yerini dolduracak zaten. Eksikliği var, ısıttı şu anda. Şu anda ilk roundda toparlama roundda. İnşallah güzel gidiyor. Toparlı.
İnşallah eski burada da ismini anıyoruz yavaş yavaş böyle eski sporcularımızı. İşte Fikri Arıcan, Serkan Yılmaz Hasan, Fahri Şen, Hüseyin Öfle, bu son dönem şampiyonlarımızdan Yahya Alemdağ, Hamza Kömürcüoğlu gibi sporcuların yerine yavaş yavaş onlar da doldururlar diyoruz bunu.
Tabii yeni sporcularımız var. Yeni sporcular dolduracaklar. Mutlaka, mutlaka onların yerini şampiyonaya şampiyon olacak. Şu anda puanımızı aldık. İnşallah güzel gidiyor. Teşekkür ederim.
Evet. Bir iki durum daha ilk round. İlk roundda sporcular birbirlerini tartarlar ki öyle olması lazım. Eskisi gibi artık Türk sporcularında bu şampiyonada bir şey gördüm. Artık eskisi gibi ilk roundda tüm cephanelerini tüketmiyorlar. Yavaş yavaş böyle.
Aynen öyle. Yani iki roundlar kontrollü. 2 ve 3'te geliyor. İnşallah bunu da yapacağız. Taktiği güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Puanımız gelmesi lazım. Ama